Kaldırım taşları yenilenecek. Ağaçlar yarı boyuna kadar gireçlenecek. Kasabanın girişine Sırma Efe ve silah arkadaşlarının heykeli dikilecek. Ay bu sonuncusunu çok güzel akıl ettim vallahi.
Ah ah. Bazıları da adaylığını koyduğundan beri ne nizam kaldı bu evde ne intizam. Sabahtan beri bir kravatımı bulamadım bu evde ya.
Ne alakası var Hilmi? Nereye bıraktıysan oradadır.
Niye?
Aa bak işte burada. Ah.
Olsun. Yine de nizam intizam kalmadı bu evde. Adaylıkla mı uğraşılacak yoksa bu evin yemeğiyle bulaşığıyla mı?
Bana bak Hilmi. Sen kestirmeden adaylığını kıskanıyorum desen ya.
Yok artık daha neler, neyini kıskanacakmışım ben senin adaylığını ya. Bir de kalkmış afişlere fotoğrafımı koymuş. Neymiş efendim, her başarılı erkeğin arkası daha başarılı bir kadın vardır. Bak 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 bak.
Fena mı oldu işte? Herkesler senin arkandaki gücü öğrenmiş oldu.
Ha, herkese öğrenmiş oldu. Tabii. Hilmi Çakılı kuklaydı çünkü. Hilmi Çakılı diye biri yoktu. Hiç olmamıştı ha?
Aa anne baba, gittikçe çocuklaşıyorsunuz ama.
Hiç bana söyleme kızım. Hiç bana söyleme. Hepsi bu ananın yüzünden. Ayrıca o Sırma Efe heykelini daha önce ben düşünmüştüm Gülenay Hanım, hatırlatırım size. Bundan 6 ay önce duş yaparken aklıma geldiydi de hatta yatağa girdim de kulağına fısıldadım. Kasabanın girişine Sırma Efe heykeli dikeceğim diye. Ha.
Olabilir. Ona bakarsan yol kenarlarına çiçek ekme düşüncesi de benim de. Kendi düşünmüşsün gibi ortalıklarda gezmişsin çok biliyorsun emme.
Of, insanda huzur bırakmadınız ama. Şu televizyonda gördüğünüz siyasetçilerden hiçbir farkınız kalmadı.
Haklı kız. Hiç huzur bırakmadım be insanda. Hem de senle olan savaşımız artık her alanda başladı gari Gülenay. Hele bir açığını görmeyeyim. Bak gör neler oluyor o zaman.